Onları yapıyoruz zaten. Şimdi zaten bu sene bizim için de biraz böyle ataklar yılı oldu. Çünkü her ne kadar ben tabii ki önemli kurumların İngiltere temsilciliğini yapan bir gazeteci de olsam yaptığım işin doğası gereği dış haberciyim ve ben çıktığım bütün televizyon programlarında bunun altını çiziyorum defalarca.
Hı hı.
Çünkü dış habercilik Türkiye'de çok bilinmiyor. Biz çok Ankara odaklı yaşadığımız için
Hı hı. Biraz dış haberciler ama hep öyledir. Yani Türk medyasının kuruluşundan beri televizyonda da gazetede de dış haberler hep böyle birazcık şeydir.
evet, evet. Ama öylesine önemli işler yapıyorsun ki dünyanın, ben kendi adıma konuşursam dünyanın önemli yüzleriyle konuşuyorum, röportajlar yapıyorum ve bazen bu röportajların içeriklerinde cidden çok ciddi malzemeler çıkıyor.
Ya da Butto meselesinde oradaydım mesela.
Türkiye ile ilgili
Onun internet videosunu ben internetten görebiliyorum. Sen hani her gün durmadan dönüp bana ben geçmişte şuradaydım, şununla konuştum diyemezsin.
yapamazsın.
Ama ben onu girdiğim zaman orada görebiliyorum.
Aynen işte bu açıdan bakarsan bence bizi takip eden kesime de sıcak haber vermek ve özel haber vermek açısından yaptığımız işleri göstermek sosyal medyada çok daha kolay. Tabii bununla birlikte bence hemen bir soru doğuyor.
Hı hı.
Çünkü sosyal medyanın çok yoğun kullanılması bir bilgi kirliliğine de sebep oluyor. Biz bunu geçmişte gördük. Kullanırken benim açıkçası kendime göre bir takım prensiplerim var.
Hı hı.
Her zaman gazetecilikte zaten doğru haber verme, sıcak haber verme, haberi veren ilk gazeteci olabilmek çok çok önemli.
Doğru.
Mesela işte bir haberi yapıyorum, bir röportajı yapıyorum. O haberi yapan ilk gazeteciysem bunu söylemeliyim. Ama eğer benden sonra ikinci veya üçüncü kişi, yani doğru olmak, tarafsız olmak, tabii bunlar çok önemli şeyler.
Ama o birazcık yani bizim meslekte hani sosyal medyaya taşındı o kötü huylar.
Evet, evet.
Eskiden hani klasik medyada olan kötü huylar şimdi sosyal medyaya taşındı ama aynen, ama burada dijital iz bırakıyorsun en azından, böyle bir şey var.
Maalesef. O yüzden hani dijital iz bırakıyorsun. O yüzden bu dijital medyada yer alırken mümkün olduğunca ne söylediğini, ağzından çıkan her kelimeye dikkat etmek gerekiyor. Yani benim çok taraftarım var derse, evet, bunları düşünürken yani ben paylaştığım her şeyde inanır mısın fotoğraflarda veyahut da yazılarda bin kere, bin kere demeyeyim ama yani gerçekten çok düşünüp öyle paylaşıyorum.
Var var, soracağım onları da soracağım ama senin de
Yani burada bir kirlilik yaratmamak gerekiyor.
peki süper. Şimdi hemen şunu sorayım.